Arkadaşlar, Arif Eren'le müzik derslerine hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde notaların yerlerinden bahsetmiştik arkadaşlar. Bugünkü konumuz da notaların vuruş değerleri arkadaşlar. Yani notaların süreleri. Hangi nota ne kadar uzatılıyor? Bugün o konuyu işleyeceğiz arkadaşlar. Konumuza geçmeden önce sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna basarsanız ve bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Evet, konumuza geçiyoruz. Notaların vuruş değerleri. Her notanın belli bir süresi vardır arkadaşlar. Şarkılar, müzikler buna göre yazılıyor. Bizim ne kadar uzatmamız gerektiğini, hangi notayı ne kadar uzatmamız gerektiğini bu sembollerle anlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bu tabloyu yazdım. Gelin birlikte inceleyelim. Arkadaşlar biz geçen dersimizde notaları işlerken şöyle içi boş notalar şeklinde yerlerini göstermiştim arkadaşlar. İçi boş şekilde göstermiştim. Yani içi boş olan nota neymiş arkadaşlar? Kaç vuruşmuş? dört vuruş. Ben bunları bütün notaları do, re, mi, fa, sol, la, si'yi dört vuruşluk notalar üstünden gösterdim arkadaşlar. Şimdi ben bu do notasına şöyle bir sap çizdiğim zaman bu notanın ismi değişir mi arkadaşlar? Hayır, değişmez arkadaşlar. Notamızın ismi değişmez. Bu nota yine do notasıdır. Ben buna sap çizdiğim zaman sadece bunun süresi değişir arkadaşlar. Bunun süresi değişiyor. Burada dört vuruştu içi boş olan nota. Şuraya geldim arkadaşlar. Bir sap çizdim bakın. Bir sap çizdim. Vuruşun oldu. İki vuruş oldu. Yarıya kadar düştü arkadaşlar. Vuruşun oldu. İki vuruş oldu. Yarıya kadar düştü. Ama notamızın ismi yine do notası. Buradaki notanın ismi do notası. Değişmedi arkadaşlar. Mesela ben bunun içini doldursam bu notanın ismi değişir mi? Değişmez arkadaşlar. Bu yine do notasıdır. Notamız ismini yuvarlağının olduğu yere göre alıyordu arkadaşlar. Biz yuvarlağının yerini değiştirmiyoruz burada. Sadece içini doldurduk. Burada notamızı iki vuruştan bir vuruşa düşürdü arkadaşlar. Bu da bir vuruşluk do notası oldu arkadaşlar. Bir vuruşluk do notası oldu. Şimdi arkadaşlar bakın buraya dikkat ettiyseniz ben her bir şey ekledikçe notanın vuruşu yarıya kadar düştü. Bakın her bir şey ekledikçe yarıya düştü. Önce boştu. Bir sap ekledim buna. Ne oldu? dörtten ikiye düştü. Yarıya düştü. Ben sonra bunun içini doldurdum.
Ne oldu? Yine yarıya düştü. Ben sonra buna bir kuyruk ekledim arkadaşlar. Bir kuyruk ekledim. Bir vuruştu, yarım vuruşa düştü. Sonra bir kuyruk daha ekledim buna. İki kuyruk yaptım. Yarımdan çeyreğe düştü arkadaşlar. Her bir şey ekledikçe notamızın değeri yarıya düşüyor. Vuruşu yarıya düşüyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde kodlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar dedi ki bu nota dört vuruş uzunluğunda, içi boş olan nota, sapı yok. dört vuruş kadar uzun veya buna birlik nota diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi ben bunu arkadaşlar birlik nota da diyebilirim. dört vuruşluk nota da diyebilirim. Ama birlik nota dediğim zaman bir vuruş olarak anlamayın arkadaşlar. Birlik nota dediğim zaman bir vuruş değil o. Birlik nota dört vuruşa tekabül ediyor. Bir şeye dikkat ederseniz bakın, vuruş sayıları yarıya düştükçe vuruş sayıları yarıya düştükçe şuradaki kaçlık olduğu da tam tersi iki katına çıkmış. Bakın arkadaşlar, bir iken iki, iki iken dört, dört iken sekiz, sekiz iken on altı. Buralarda iki katına çıkıyor. Yani vuruşları yarıya düşerken parantez içindeki isimleri iki katına çıkıyor arkadaşlar. Bu tabloyu bu şekilde zihnimizde kodlayabiliriz. dört vuruşluk nota ne kadar uzatılıyor? Biz bunu mi notası üstünden söyleyelim arkadaşlar. Bunların hepsinin mi olduğunu farz edelim. Mi'ye göre ben bunun süresini göstereceğim. Bu bütün, yani mi notasına göre buradaki beş tane notanın da vuruşunu göstereceğim arkadaşlar. dört vuruşluk mi notası nasıl okunur? Her bir alkışım bir vuruşsa, benim her bir alkışım bir vuruşsa, buradaki mi notasını da dört alkış uzunluğunda söylemem lazım arkadaşlar. Bunun uzunluğu bu kadar. Mi. Geçiyoruz arkadaşlar iki vuruşluk notaya, yani ikilik nota. İki vuruşluk notada ben her bir alkışıma bir vuruş dediysem iki vuruşluk notama da iki kez alkış çalmam gerekiyor. Yine mi notası üstünden söyleyelim arkadaşlar. Mi. Şimdi geçiyorum bir vuruşluk notaya arkadaşlar. Bir vuruşluk notada ne olacak? Bir alkış uzunluğunda olacak. Yine mi notası üzerinden söylersek mi. Notamızın uzunluğu bu kadar. Yani alkışı bir sefer vurdum ve çektim. Bu kadar uzunluğu arkadaşlar. Geçiyorum arkadaşlar yarım vuruşluk, yani sekizlik notaya. Yarım vuruşluk notayı da ben her bir alkışım bir vuruş dedim ya.
Şu an yarım vuruş içinse alkışı çalmak için biliyorsunuz vuruyoruz, çekiyoruz. Yarım vuruş için de arkadaşlar alkışı sadece vurduk, çekmiyoruz. Bu kadar uzun. Çekersek, devam ettirirsek bir vuruş olur. Ama biz yarım vuruş olduğu için sadece vurup bekliyoruz. O kadar uzun. Yani mi notası üstünden söylersem mi, bakın mi, eğer çekersem, uzatırsam yani, o zaman bir vuruş olur. Şöyle yaparsam bir vuruş oluyor. Mi. Şimdi yarım vuruş yapıyorum. Mi. Bakın bir vuruş yapıyorum. Mi. Yarım vuruş mi. Geçiyorum arkadaşlar çeyrek vuruşa. Çeyrek vuruşta yarım vuruşun yarısı kadar uzunlukta, yani çok kısa arkadaşlar uzunluğu. Çeyrek vuruşu da çok kısa bir şekilde alkış gitmeden yarıdayken bitireceğiz arkadaşlar. Alkışımız vurmadan yarıdayken bitireceğiz. Yani mi notası üstünden söylersek mi daha bu kadar kısa arkadaşlar. Mi. Şimdi arkadaşlar gelin bunları bir örnekle açıklayalım. Ben buraya karışık notalar yazdım arkadaşlar. Fa, la, sol ve mi notalarını yazdım. Bunların vuruşlarını hep birlikte yapalım arkadaşlar. Bu fa notası kaç vuruşluk arkadaşlar? Fa notası bakın dört vuruşluk. Sadece içi boş olan nota. La notası içi dolu, sapı var. Geliyoruz burada bakıyoruz. La notası bir vuruşluk nota. Burada sol notasını iki vuruşluk çizdim arkadaşlar. Mi notasında yine bir vuruşluk çizdim. Gelin bunu birlikte yapalım arkadaşlar. Fa notası dedi ki dört vuruş. Şuraya yazalım arkadaşlar, unutmayalım. dört. La bir, solü iki yaptık. Mi de bir yaptık arkadaşlar. Fa, la, sol, mi. Şimdi arkadaşlar iki tane yarım vuruşluk nota. Bakın iki tane yarım vuruş nota, yani sekizlik. İki tane sekizlik nota bir vuruş uzunluğunda toplamda. Değil mi? Bunların her biri yarımdı. Yarım yarım bir vuruş uzunluğunda. Şimdi bu iki tane yarım notanın yazılışı arkadaşlar birleştirdiğimiz zaman bu şekilde oluyor arkadaşlar. İki tane yarım vuruş notayı birleştirdiğimiz zaman yazılış şekli böyle. Buradaki ortadaki çizgi arkadaşlar şu notaların kuyruğu demek.
Bu çizgi bu notaların kuyruğu anlamına geliyor. Yani bu ortada çizgi bir çizgi birleştiriyorsa her birisi bir kuyruklu nota oluyor bunların. Yani her biri yarım yarım oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu değiştiriyoruz arkadaşlar. İki kuyruklu yapıyoruz. İki kuyruklu yaptığım zaman da arkadaşlar burada ortada iki çizgi olacak. Eğer bu ortada üç çizgi olursa üç kuyruklu olması lazım notanın. Ki notalar kuyruğu arttıkça yine değeri yarıdan yarıya düşecek arkadaşlar. Evet, gelin bununla ilgili de bir örnek yapalım arkadaşlar. Buraya yine karışık şekilde notalar yazdım. Mi, fa, sol, sol, la notaları yazdım arkadaşlar. Bunların vuruşlarını gelirsek birlikte yapalım. En baştaki kaç vuruş arkadaşlar? Tabloya bak. Bir vuruşluk mi. Buradaki fa notası kaç vuruş? Yine bir vuruş arkadaşlar. Sol notalarına geliyoruz. Az önce gösterdim sol notaları. Ortada bir çizgi birleştirdiyse o zaman her biri yarım yarım. İki tane yarım sol notası yaptım. Yine bir vuruşluk la notası yaptım arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyoruz şimdi? Öncelikle şu iki tane sol yarım vuruşluk sol notasını gösterelim arkadaşlar. Öncelikle bunu gösteriyorum. Biz demiştik ki yarım vuruş alkışı vurduk kaldı. Yarım oluyor. Çekersek bir yarım daha eklemiş oluyoruz. Yani bir alkışın içine arkadaşlar iki tane nota sığdıracağız. Birini vururken diğerini çekerken. Yapıyorum bunu o zaman arkadaşlar. Sol sol. Bakın bir vuruş uzunluğunda ama iki nota söyledim. Sol sol yarım yarım. Fa'yı yapalım. Bir vuruş fa'yı yapalım. Fa. Bakın fa'nın süresi uzun bir vuruş. Bu soller her biri yarım vuruş. Fa ile sol sol yapalım şimdi. Fa sol sol. Şimdi arkadaşlar tamamını yapıyorum. Mi fa sol sol la. Arkadaşlar bu. Evet, sizler de benimle birlikte yapın arkadaşlar. Son kez bir daha yapıyoruz. Mi fa sol sol la. Şimdi arkadaşlar şarkılarda her zaman aralıksız notaları söylemiyoruz. Bizim bazen duracağımız yerler de oluyor arkadaşlar. Yani bunları biz sus işaretleriyle göstereceğiz. Şimdi de sus işaretlerinin vuruş değerlerine bakalım arkadaşlar. Az önceki tabloda notaların vuruş değerlerine bakmıştık. Şimdi de sus işaretlerinin vuruş değerlerine bakalım arkadaşlar. Ne kadar susmamız gerektiğini görelim. Öncelikle dört vuruşluk sus işareti arkadaşlar, dizek çizerek gösterdim bunu.
Bakın ikinci çizginin bitişiğinde ve altında arkadaşlar. Üstten ikinci çizginin bitişiğinde ve hemen alt tarafına düşüyor şöyle bir işaret arkadaşlar. İki vuruşluk sus işaretimiz de buradaki üçüncü çizginin hemen üstüne yazılıyor arkadaşlar. Üçüncü çizginin üst tarafına yazılıyor bu şekilde. Burada iki vuruşluk sus işaretimiz. Bir vuruşluk sus işaretimizin şekli böyle. Bunlara dizek çizmedim arkadaşlar. Bir vuruşluk sus işaretinin şekli böyle arkadaşlar. Yarım vuruşluk sus işaretinin şekli böyle Y'ye benziyor, görüyorsunuz. Arkadaşlar az önce bir kuyruğu olan notaya yarım vuruşluk nota demiştik ya. Bunu da bir kuyruk, bakın bir kuyruk var. Şöyle bir çizgisi var. Yarım vuruş. İki kuyruğu olan da çeyrek vuruş arkadaşlar. Yani bu dört vuruş uzunluğunda sus. Bu iki vuruş uzunluğunda sus. Bu bir vuruş uzunluğunda sus. Bu yarım vuruş uzunluğunda sus. Bu da çeyrek vuruş uzunluğunda sus. İsimleriyle söylersek de bu birlik sus, bu ikilik sus, bu dörtlük sus, bu sekizlik sus, bu da on altılık sus işareti. Hemen bunu örnekle açıklayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya iki vuruşluk mi notası çizdim. Buraya bir vuruşluk sol notası, yine bir vuruşluk sol notası daha. Sonra araya bir sus işareti koydum arkadaşlar. Bakın kontrol edelim kaç vuruşlukmuş. Bakın. Şimdi arkadaşlar bunu birlikte yapalım. Şu sus işaretine geldiğim zaman sus diyeceğim arkadaşlar. Mi, sol, sol, sus, sol. Bakın iki vuruş uzunluğunda sus yaptım. Şimdi aslında biz suslarda hiçbir şey söylemeyeceğiz arkadaşlar. O kadar bekleyeceğiz. Ne kadar uzunsa o kadar bekleyeceğiz. Şimdi de bir şey söylemeden yapacağım. Doğru olan şekilde yapacağım. Mi, sol, sol. Yani iki alkış uzunluğunda burada bekledim arkadaşlar. Sus yaptım. İki alkış uzunluğunda bekledim. Sonra tekrardan iki vuruşluk sol notasını söyledim. Şimdi arkadaşlar bir örnek daha verelim hemen. Bu kez kaç vuruşluk sus çizdim arkadaşlar? Tabloya bakıyoruz.
Bir vuruş uzunluğunda sus yaptım buraya. Bir vuruş uzunluğunda mi, bir vuruş uzunluğunda fa, bir vuruş uzunluğunda sus ve bir vuruş uzunluğunda sol notası çizdim arkadaşlar. Bunu hep birlikte yapalım şimdi. Önce yine susu söyleyerek yapacağım arkadaşlar. Daha sonra susu söylemeden bekleyerek yapacağım. Başlıyorum. Mi, fa, sus, sol. Şimdi de sus söylemeden orada susarak yapacağım arkadaşlar. Mi, fa, sol. Bu kez bir vuruş kadar bekledim arkadaşlar. Bir alkış uzunluğunda bekledim. Bir daha yapıyorum. Birlikte yapalım. Mi, fa, sol. Bir kez daha yapalım birlikte arkadaşlar. Mi, fa, sol. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadardı. Bunları daha sonradan şarkılar üzerinde pekiştirerek ilerleyeceğiz arkadaşlar. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Emin olun bunlar çok işinize yarayacak. Müziğin genel konuları bittikten sonra gitar ve bağlama kurslarına başlayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.